Selamun Aleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı günler dilerim. Akşam oluyor zaten. Murat'ın kapısına geldik. Onlar da Necdet Bey'le sohbet ediyorlar.
Bunun ne abi? İşleri yosun tutmuş da kum koyuyorum.
Merhaba Murat Bey.
Merhabalar, hoş geldin abi.
Hoş bulduk. O ne ya?
Ya yosun tutmuş içleri, sulukların. Kum koyuyorum içine, çalkalayıp temizliyorum içlerini.
Evet arkadaşlar, bir şey daha öğrendik.
Öbür türlü temizleme şansımız yok.
Sulukların işleri yosun tutunca kum koyup çalkalıyormuş.
Aynen. Hafiften de bir deterjan atıyorum.
Peki o su nasıl suluk oluyor bakayım?
Bunun aparatı var.
Ha dik dik, ha dik, anladım anladım anladım, tamam.
Aparatı var. Şöyle koyuyorsun. Aynen bu.
O şekilde temizliyorsun. Yani başka bir bidon bulmayayım diyorsun.
Yok. Deforme olduğu zaman değiştiriyorum. Ama genelde sağlamsa niye atayım? Yani kullanılabiliyor sonuçta.
Evet, doğrudur.
Biraz da güneş aldığı zaman çabuk yosun bağlıyor. Bu tür plastik maddeler.
Evet. Sularımız da evet yosunlanıyor.
O yüzden temizlemek zorundayız abi.
Evet, hava bozuk.
Hava bozuk.
Rüzgar var, yağmur var. Hayvanlarımız bunlar, bahçede gezenler. Bunlar sıkıntı olmaz.
Çamura fazla girmiyorlar.
Çamur. Evet, evin önümüz. Görüyorsunuz arkadaşlar. Biraz ıslanmış şey olmuş. Şu köpek Necdet'i ısırır mı acaba? Necdet yanaş bakayım ona doğru biraz.
Gel şuradan gidelim abi. Şuradan gidelim. Gel gel. Gel abi. Buradan gelmiyoruz. Çamura göre.
<laughs> Ayağını uzat bakayım, azıcık ısıracak mı? Ayağını uzat bakayım, ısıracak mı?
Abi yerini onun değiştireceğim. Doğumuna aşağı yukarı 2-3 hafta kaldı. 2 hafta, 2,5 hafta falan var.
Doğuracak.
İçeri alacağım onu büyük ihtimalle.
Ama evet. Yeri şey, gezdiği yer çamur. Gerçi kuruluğu var ama.
Ya da yukarıya alacağım onu tepeye.
Ya olabilir, orası iyi.
Tepeye alacağım.
Evet arkadaşlar. Şimdi daha önce bu kümesleri de buralarda sizlere göstermiştik.
Orası değil ya. Ben sana.
Şu şekilde.
Ballı'nın kız kardeşi bak bu da. Bu da gittim bunu da aldım geldim.
Öyle mi?
He.
<laughs> Anladım. Evet, kümesleri.
Tabii kenardan geçerseniz çamur olmazsınız.
Şimdi yağmurlu çamurlu diye kuru yerde Murat kardeşimiz hayvanları kümeslerine koymuş. Kümeslerine koymuş buralarda. Şu şekilde.
Çıkmış bir tavuk bak. Yok, o burada ortada geziyor.
Evet arkadaşlar. Buranın kümeslerini biliyorsunuz. Her yeri kapalı. Gerektiği zaman açabiliyor. Şuradan bir hava yeri bırakmış. Murat kardeşimizin kümesleri gerçekten güzel. Hava alabiliyor, temiz. Ve Murat biraz daha genç olduğu için maşallah bakımları da güzel yapıyor. Bizim gibi ihtiyar değil.
Evet, gel gel. Seneye Allah nasip ederse burayı komple altını beton yapacağız. Ortadan böyle bir temizlik su yolu bırakacağız. Yıkayıp temizlemek için kaldıracağız burayı komple.
Ama ben sana şöyle diyeyim. Mesela o taraflar toprak ya altı değil mi?
Evet.
O tarafı beton yapma derim sana. Hayvanlar eşinsin.
Veya dışarıda eşindirtebilirsin.
Bunu 20 santim beton yaptıktan sonra kaldıracağım böyle tuğlayla. İçini toprakla kum karışık koyacağım.
Ha, o şekilde yapacağım diyorsun yani.
Tabii. Ya ne olursa olsun bu biraz rahatsız ediyor hayvan. Tamam, hayvan için güzel eşeleniyor falan, keyifleniyor ama kışın sıkıntı oluyor. Yukarıdan da toprak su çekiyor, su geliyor buraya.
Ha, su çektiği için şey yükselteceğim.
Gider mider ayarlayıp mecbur kapatacağız.
Evet, sizin burası bayır olduğu için.
Yani sıkıntı oluyor yani.
Evet arkadaşlar, şimdi bugün buraya niye geldim? Video çekme. Bu Murat kardeşimiz bu sene yavruları aldı. Yavruları bu sene kilolu çıktı. Kilolu hayvan çok soran arkadaşlarımız var. Çok soranlar var. Ondan dolayı kilolu hayvan isteyenler bu Murat kardeşimizi arar. Yani telefon numarasını da vereceğiz. Daha öncekilerde belki vermişizdir. Şu şekilde dışarıya çıkarma şansımız var mı onu?
Biraz yabanidir ama.
Yabani diyor. Şöyle. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Bunlar hangi ayın yavrusu Murat?
Bunlar ocak sonu.
Ocak sonuymuş arkadaşlar.
Evet.
Ocak sonu yani Şubat diyelim.
Evet.
Kilolu hayvanlar. Kilolu isteyenler. Şu an kaç kilo gelir bu?
Şu an ortalama 300-400 falandır zaten.
300-400 falan diyor. Daha tam da horozlaşmamış hayvanlar.
Yok yok, daha en az 2 ay, 3 ayı var.
Evet yani şimdi büyük, evet büyük olan hayvanlar biraz geç horozlanıyor.
Irk olarak da biraz geç oluyorlar.
Orada ne var?
Orada ufak horozumuz var.
Ufak horoz. Olsun, ufağı da görelim. Ufakları göstermiyor arkadaşlar bu.
Yok, sıkıntı.
<laughs>
Gel bak.
Evet, burada da ufak kilolu yavru. Çok hareketli bir yavruya benziyor bu.
Bunlar hep birbirlerine düştüler. Sürüde beraber geziyordular. Sabah bir kalktım. Bahçede biraz şenlik var.
Balgam mı var ağzında? Sen tuttun diye öyle yapıyor.
Ben tuttum şu burnu temizleyeyim dedim. Çabuk erken oldu. Geç yavrular.
Evet, evet. Ya, ufak hayvan biraz çabuk yapıyor.
Ufak ya, çabuk oluyor.
Kümesleri doldurunca daha yukarılara kadar şey olmuş ya. Üç göz arkadaşlar burası. O horozlansın diye tavuk da bıraktın yanına, öyle mi? Bu değişik mi?
Yok, horozlandı zaten de.
Hepsi aynı kardeş değil mi bunların?
Yok.
Değil mi?
Yok değil. Bu alakası yok onunla.
Ha, bu değişik model mi?
Değişik.
Şöyle yere bir koyver bakayım geriye doğru. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Bunun şekli şemali güzel ama bu kilolu değil herhalde bence.
Yok yok. Bu küçük kilo olacak nasip olursa.
Evet, öyle çok kilolu değil. Fiziği şekli güzel. İçeride tam iyi gözükmüyor ama güzel bir yavru. Yanında da güzel bir tavuk var. Kafa, kelle, kulak, ağız, burun. Şu tavuğu bir tut bakayım.
Maşallah maşallah. Evet, dediğim gibi arkadaşlar görüyorsunuz tavuğun kafa şeklini, gaga şeklini gayet güzel, sağlam, sağlıklı, güzel bir tavuk maşallah. Bundan yavru alacaksın herhalde, öyle görünüyor.
Bunu bir dinlendiriyoruz şimdi, bir düzelsin iyice. Tüyler falan yeni çıktı, kurutmaya uğraşıyor.
İyi ama horozun yanında nasıl dinlenecek bu?
Yok, onu fazla rahatsız etmiyor.
<laughs> Yavru olduğu için sıkıntı yapmıyor diyorsun.
O bir defa alıştı ona.
Anladım.
Biraz rahatsızdı.
Evet arkadaşlar, bu şekilde.
O küllü tavuğun annesi.
He, anladım.
Annesi bu. Bunun bir tarafı hiç kalıplı bu.
Ama bu kalıplı.
Bunun nesli kalıplı zaten.
Şuna bir bakalım.
Bu da kilolu.
Evet, burada da kilolu bir yavrumuz var arkadaşlar. Yavrular şu an horozlaşmamış arkadaşlar. Bunlar 1,5-2 ay sonra ancak şey yaparlar. Yalnız hayvanların iyi olduğunu ben size söyleyebilirim. Denenmiş hayvanlar bunlar. Denenmiş hayvanlar.
Bunlar geç oluyorlar. Yani ırkından dolayı. Bunlar 14-15 aylık olduğu zaman tam bütün her şeyini gösterebiliyor. Ama atıyorum bunu şimdi 8-9 aylıkken aldın, ufak ufak provaya soktun. Keser atarsın.
Yani ufak atlattığın zaman, aylığını almadan atlattığın zaman iyi görünmüyorlar ama aylığını aldıktan, yaşından sonra mı güzelleşiyorlar yani?
Aynen aynen. Yok, kesinlikle olmaz. Bak yaşından sonra bak bu ayda çoğu hayvan, çoğu kişi, çoğu horozcu ikinci, üçüncü idmanına sokmuş oluyor hayvanı. Bak elimi sürmemişim daha hayvanlara.
Gördüm gördüm. Daha horozlanmamış ki zaten yani, horozlanmamış.
Hani daha hiç elimi değdirmemişim. Yani hem horozlanmamış hem de zorlamıyorum. Bakıyorum sadece. Horozlanan da var. Bu da sevdiğim bir yavrum.
Evet, bu
Gel bakayım. Gel.
bunun da şekli şemali güzel. Bu da ufak yavrulardan.
2 kilo, 2 kilo 300, 2 kilo 400 olur.
Ha, boyun tüylerini falan şey yapıyor.
Tamam bunu.
Evet, güzel güzel bir yavru. Geç yavru.
Aynen geç yavrum.
Maşallah maşallah. Evet, bu tavuğun torunuymuş arkadaşlar bu.
Bu da bunun torunu. En küçük torunu. Bu tavuğun en küçük torunu.
Şekli şemali güzel ama. Gerçekten güzel maşallah. Şöyle gelelim. Burada da yine bir dev var. Burada bir dev var arkadaşlar.
Bu bizim damızlığımız.
Ha, damızlık bu. Kart bu, öyle mi?
Damızlığımız bu. Kart bu. Bu hayvan hiç yarışmaya falan filan girmedi.
Ha. Anladım.
Anladın mı? Ama bu bizim bildiğimiz, takip ettiğimiz hayvanlar. Yıllardan beri işte bizim bankamatik dediğimiz nesil budur.
Bankamatikler bunlar yani.
Bankamatik, aynen bankamatikler bunlar ama bunun oğulları bu geçtiğimiz sezon hep yarıştı.
Bir gözü arızalı değil mi?
Bir gözü arızalı.
Evet. Şekli şemali güzel arkadaşlar.
Hint horozu yani bunlar.
Evet, bir ibiği bir kişiyi doyurabilir o şekilde <laughs> maşallah.
<laughs>
Ama gagası, ağzı, burnu görüyor musunuz arkadaşlar?
Hint horozu.
Hint horozu.
Böyle çok
Gerçekten fiziği, şekli de güzel bir hayvan.
çok oynaşmayı sevmezler.
Maşallah maşallah kardeşim.
Çok elleşmeyi sevmezler. İşi çabuk bitirelim. Fazla uğraşmayalım.
Yani sistemli değil gibi, düz düz gibi ama önden eli iyi diyorsun.
<laughs> Çok öyle çok sistemli falan filan değil. Tabii horozu getirir önüne karşısına, ondan sonra
Yani karşılamalarda vurur, sistemliği de önüne getirir diyorsun.
getirir. Her türlü getirir önüne.
Maşallah maşallah. Belli yani hayvanın şeyi, Hint horozluğu güzel. Bu sen yerine, sen yerine, hadi bakalım. Buralarda da yine tavuklar var herhalde.
Bunu Antalya'dan getirdik. Bekliyoruz. Çok küçük tane tane yumurta yapıyor böyle misket gibi. Uğraştık uğraştık ama bir türlü kıvamına getiremedik. Hala da deniyoruz.
Yumurtanın sarısı var mı?
Küçük küçük abi, misket kadar. Abi yumurtalar burada.
Yani sarısı yok. Sarısı olma, evet.
Sarısı yok.
Yani yumurtalar gölsüz.
Bir göstereyim şöyle. Bak.
Gölsüz.
Ölsüz derken bak. Şöyle.
Gölsüzdür yani, ufak yumurtaysa içinde sarısı yoksa. Bu ne ya?
Aha, aha.
<laughs> Bıldırcın yumurtası gibi yapmışlar arkadaşlara bakın.
Yaptığı yumurtalar bunlar. He.
Bunları boş yumurta kullanırız, atma.
Bıldırcın.
Güvercine.
<laughs> Bir tane kıralım bakayım, içinin sarısı var mı ya?
Aha. Yok. Çıkmaz bunlardan.
Şey yaptı abi sen.
Kullanmıyor değil mi bunları?
Yok kullanmıyorum ama dursun, iki tane de bende dursun. <laughs>
Evet.
Güvercinin altına.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz, kırdım.
Ondan
Yumurtanın sarısı yok.
güvercinci. Sarısı onun altından.
Gördüğünüz gibi. Ondan dolayı yani zaten <laughs> civciv çıkmaz bundan.
Sarı yok değil mi?
Bıldırcın yumurtası yok yok yok.
Yok yok canım o. O tavuktan o çıkar mı?
Yok işte. Onun için bunu şey kullanacağız.
Evet.
Yapmıyor hayvan içini. Yani yumurtalarını tam olarak yapmıyor.
Ne? Gene yumurtluyor mu böyle?
Bilmiyoruz ki, bakacağız. Biz düzeltmeye uğraşıyoruz.
E, yumurtlarsa böyle biriktir bana.
Evet,
Tamam.
şuradan bir devam edelim.
Bunu beni Iğdır'dan Muhammed diye bir kardeşim hediye gönderdi. Bu sene kar.
Ha, bu sene kart.
Muhammed Şeran. Bu sene kar. Tüyünü tamamlıyor. Kurutuyor yavaş yavaş.
Maşallah maşallah.
2 kilo 200 gram. Tarttığında taşını başını yaptı. Tüyden de çıkıyor.
Ufak ufak bir horoz.
Küçük bir horoz.
Hayırlısı olsun bakalım.
Bakalım ne göreceğiz.
Denemişsindir.
He.
Denemesen bu saate kadar zaten bekletmezsin.
Aynen.
Evet arkadaşlar, <laughs> hayvanımızı koyduk. Şimdi buradan
Başka bir tane daha büyük kilo.
evet,
Alın.
fizik şekil gayet büyük bir hayvan. Kendi mi aradı telefon?
Kendi alın.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Hayvanlar da çok iri hayvanlar zaten geç, geç yapıyor kendini. Geç yaptığından dolayı yeni yeni horozlanıyorlar ama kendilerini sıkmazlar. Evet, kilolu olacak hayvanlar o şekilde. Ona göre hayvan isteyenler ona göre yani bir ay sonra, 1,5 ay sonra ikmanlı görmek isteyenler 2 ay sonra arayıp yani yavaş yavaş atlattığı zaman hayvanlarınızı görebilirsiniz.
Evet, yavaş yavaş işleyeceğiz.
Şimdi buralarda yine tavuklar var herhalde.
Oo, bu da fizikli, kaplı bir tavuk maşallah. Evet. Kilolu yavru verebilir gibi görünüyor.
Verebilir mi?
<laughs> Öyle görünüyor.
Verebilir mi sen mi? <laughs> Sen bir şey söyle, verebilir mi sence?
<laughs> Verir, verir.
Verir değil mi?
Verir.
Ufak bir şey çekmek lazım.
<laughs> Maşallah maşallah.
Hindi gibi maşallah ya bak.
Hayrını gör. Güzel hayvan. Fizik olarak güzel görünüyor. Buralarda başka bir şeyler yok.
Burada yatıyor.
Orada bir kuluçka yatıyor.
O beyaz ne? Tavuk mu o da?
Horoz.
Evet arkadaş, üst gözler de var.
Plymouth mı?
Onlara şeylere gerek duymuyoruz. Onlar biraz ufak. Aa, güzel şekli şemali. Ona da görün bari.
He.
Bu Plymouth değil mi?
Yok abi, Plymouth değil bu.
Yok yok, çapar bu, çapar.
Çapar bu.
Çapar bu.
Direkt çapar bu.
Çapar olacak. İyi maşallah. Bu arkada salma yerin vardı galiba senin ama yağmurlu çamurlu değil mi?
Vallahi çıkalım diyorsanız çıkalım bakalım.
Yok yok.
Yok canım.
Şurada arkada bir şey var diyor. Bir yere çıkacağımız yok.
Ha, orada işte.
Aha orada işte.
He, burada. Evet arkadaşlar. Murat kardeşimizi, Murat telefonunu da söyler misin kardeşim?
0532 686 54 31.
Bir daha sesli olarak.
0532 686 54 31.
Evet arkadaşlar, şimdi benden devamlı kilolu hayvan soran kardeşlerimiz Murat kardeşimizi arayabilir ama şu an hayvanlar daha tamamen horozlaşmamış. İkmanlara 2 aydan önce atlamazlar.
O işi bırak.
Görmek isteyenler Murat kardeşimizi arayabilirler.
Bu da mı ayıldı da?
Evet.
Ama kapalı kutuda isterseniz yine ararsınız. Anlaşırsanız kendi aranızda artık bilemem tabii.
Evet. Ya gönül görmekten yana yani görülsün, garanti olsun yani.
Tabii yani görüp de almak daha da güzel olur.
Tabii tabii her zaman iyidir.
İyi olur.
Alıcı için de, efendim verici için de iyi olur.
Evet arkadaşlar, bu şeyleri de gördük Murat kardeşimizin. Şöyle dışarıya bir daha göz banyosu yapalım. Fazla uzun bir videoda yapmayacağız. Ben sırf kilolu hayvanları soran arkadaşlar için bu videoyu geldim yaptım. Murat kardeşimize de teşekkür ediyorum. İşte kümeslere bu şekilde kış gelince biraz sıkıntı yapıyor.
Yukarıda da 3-4 tane daha yavru var.
Yok yok, çamur yere, çamur yere hiç çıkmayalım. Yukarıda diyor 3-4 yavrumuz daha var. Daha sonra iyi bir havada şey yaparız. 2 gündür zaten rüzgar, çamur burada çok şeye gidiyor.
Şunları bir çağırayım da gelsinler.
Ya çağır bakayım bu şeyleri de, bu dışarıdaki ufak yavruları da en azından bir görelim.
Çok kümes var onda da ya.
Hı?
Çok kümes var.
Var var.
Her yer kümes burası.
Ya kümesi var, şeyi var, ilgileniyor arkadaş.
İzine çıktı. Yapacak onları böyle.
Girme abi, çamura girme.
Gel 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 gel. Gel gel gel. Gel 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 gel.
Evet arkadaşlar, dışarıdaki geç yavrular da bayağı bir yavruları var. Bunlar da geç olan yavrular. Onları da en azından bir görün. İlerli gerili yavruları. Ne olmuş ona? Sümüklenmiş mi? Evet arkadaşlar, görüyorsunuz hayvanlar.
Gel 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 gel.
Bunlar büyüyecek, kemale gelecek. Yani eziyet. Şimdi hediye, arkadaşlarım bazıları hediye istiyor. Nasıl, ne gibi şartlar altında büyüdüklerini görün arkadaşlar.
Balatalı.
Evet, küpeli bu.
Evet, küpeli bu herifik.
Küpeli. İyi, iyi, hayırlısı olsun.
Gel.
Ondan dolayı
Bu da bizim damızlığımız bu seneki.
damızlık bunu kullanıyorsun. Bu nelerden, neylerden, kimlerden?
Bunu Hatay'dan Mehmet Hocalı abiden aldık. Sağ olsun, kırmadı bizi. 5 tane yarışması var bunun.
Evet. Demiştin iyi bir horoz geldi, damızlığa kullanıyoruz diye.
Söylemiştim.
İyi, hayrını gör kardeşim.
Bunların zaten çoğu bunun yavrusu.
Ha, bu ufak yavrular bunun yavrusu.
Yani bu yavrular hep onun yavrusu.
%70'i onun yavrusu diyor.
Bunların hepsi, şunların hep tamamı hep onun yavrusu.
Anladım. Peki bu sene horozcu, hobidasçı kardeşlerimize bir şey diyor musun?
Herkesin sezonu kazasız belasız geçsin. Hayırlı olsun. Kimse kimseyi üzmesin, kırmasın. Sağlıklı ve mutlu kalın. Allah'a emanet olun.
Peki arkadaşlar, herkese hayırlı günler, görüşmek üzere. Hoşça kalın inşallah.